Dedim yürüyen robot ne amına koyayım? Yürür zaten. Yapmadılar.
Geçtiğimiz hafta
Bakalım.
robotların dünyasında iki büyük gelişme yaşandı. Bu gelişmeler büyük ama robotlardan biri büyük, diğeri epeyce bir küçük. Büyük olan dünyanın en gerçekçi insansı robotu. Bir laboratuvarda cansız bir manken gibi gözleri kapalı duran bu robot,
Oğlum bak. Gerçekten Detroit'e dönüyoruz ha. Durdurun artık şunları.
önce omzunu hareket ettiriyor.
Daha iyisi abi, Detroit'ten daha iyisi.
Sonra kamera arkasından birisinin parmağını şıklatmasıyla birdenbire uyanıyor. Kısa bir süre etrafına şaşkın gözlerle baktıktan sonra kendi bedenini
Arkadaki versiyon bir galiba.
incelemeye başlıyor. Yüzündeki ifadeler bugüne kadar gördüğümüz diğer örneklerden çok daha gerçekçi. Bu şaşkınlık koreografisinin sonunda nihayet onu uyandıran bizleri fark ediyor ve irkiliyor mu, ürküyor mu? Sanırım neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve nihayet ellerini uzatıp bize gülümsüyor. Siz neler hissettiniz bu görüntüleri izleyince? Onun gibi şaşırdınız mı? Ürktünüz mü? İrkildiniz mi? Ya da korktunuz mu?
Benim de aklıma hep nah geliyor ya.
Alttan gösteriyor değil mi böyle bak.
Oysa size otomobil montajı yapan şöyle robotları gösterseydim yine aynı duyguları hisseder miydiniz?
<laughs>
Temelde bu iki robot arasında hiçbir fark yok.
Bu kadar vizyonluyuz işte.
Biri endüstriyel robot, diğeri insansı robot. İkisinde de bir sürü kabloyla birbirine bağlanmış motorlar var ve bu motorların hareket ettirdiği parçalarla dış dünyada bir şeyleri değiştiriyorlar. Birinde otomobilleri, diğerinde bizlerin yüzündeki şekilleri, ifadeleri.
Duyamıyorum.
Doğal olarak biz insana benzeyen şeyleri gördüğümüzde diğerlerine oranla çok daha fazla etkileniyoruz. O yüzden de özellikle son yıllarda bu humanoid yani insansı robotların sayısında büyük bir artış görüyoruz. Az önce sizlere gösterdiğim Ameca adlı bu robotu yapanlar da aynı gerekçeyle onu ürettiklerini söylüyor. İnsana benzeyen bir robot yapmamızın nedeni İnsanlarla etkileşim kurmak diyorlar.
Türk mü lan şirket?
İnsan yüzü çok yüksek bant genişliğine sahip bir
Yok lan.
A M K deyince.
iletişim aracı.
<laughs> Ya bu şaka Allah.
Bugüne kadar
<laughs>
<laughs>
yapılan diğer denemelerde her ne kadar humanoid, insansı olarak yapılsa da tam olarak benzeyemediğinden olsa gerek onlara baktığımızda arada kalıyorduk.
Belki taşağına yapmışlardır.
Buna Uncanny Valley yani tekinsiz vadi denildiğini söylemiştim ve daha önceki videolarımda ayrıntılı olarak bu kavramı anlatmıştım.
Oh yeah.
Şimdi ne demek istediğimi yeni ortaya çıkan örneklerle bir kez daha kısaca açıklamaya çalışayım. Hatta bunun için bu Ameca'yı da yapan Engineered Art mühendislerinin daha önceki bir denemelerini kullanalım çünkü bu etkileri çok daha net bir şekilde görebiliyoruz o örneklerde. Mesela Ocak ayında tanıttıkları Clio'ya bir bakın. Onu bir maestro gibi giydirmişler.
Klasik müzik eşliğinde zarif hareketler yapıyor. İlk bakışta insan zannediyorsunuz ama daha birkaç saniye bile geçmeden insan olmadığını fark edip irkiliyorsunuz. Çünkü bu görüntü sizde o Uncanny Valley etkisini uyandırıyor.
Are you ready?
Gerçek insanlara kusurlu bir şekilde benzeyen böyle insansı nesneleri görmek bizlerde tekinsiz ya da garip bir şekilde ürkütücülük ve sonrasında da tiksinti duygularına yol açıyor.
Hello, welcome to the future.
Oysa aynı nesneyi kıyafetlerinden ve cildinden ayıklayıp görebilsek
Ne diyorsun la? O mu konuştu öyle?
O konuştu ya.
bu etki azalacak. Tam olarak kaybolmayacak belki ama epeyce bir azalacak. İşte o yüzden bu robotun bir sonraki modelini üretirken tekinsiz vadi hipotezinin neredeyse insan gibi görünen bir varlığın izleyicilerde oluşturduğu o soğuk ve ürkütücü duygular
Oğlum şunlardan yüz yüz elli tane evini bastın düşsene, böyle kontrolden çıkmışlar amına koyayım. Biri camdan giriyor, biri çatıdan giriyor. Böyle bakışlar falan. Amına koyayım var ya hani bir şey de yapamazsın. Pompalıyla vursan da bir şey olmaz amına koyayım.
uyandırma riskini azaltabilmek için Ameca'da doğrudan bir iskelet görüyoruz. Yani bu kez farklı bir şey denenmiş. Onun robot olduğu gizlenmemiş. Bir de
Buna itfaiye hortum bağlayacaksın eve amına koyayım. <laughs> Yani şık diye sıkarak gideceksin.
modern dünyanın farklı türdeki kaygılarını azaltmaya çalışmışlar. Mesela derisinin rengi gri, kızılderili değil. Ayrıcalıklarla doğan beyaz ırktan ya da sarı, kahverengi, siyah ırktan da değil. Onu yapanlar ırkının yanı sıra cinsiyetinin de belirsiz olmasına çalışmışlar.
Sen mi dedin? Ne görmedim amına koyayım. Aynı kafamız çalışıyor.
Ona bakınca ne erkek ne de kadın gibi gözükmesini istemişler. Sadece temel insani özelliklere, yüz ifadelerine odaklanmışlar.
Durdursana bir şey soracağım sana.
Durdurdum.
Sence bu kadın mı erkek mi?
İşte diyor ya ikisi de değil diye.
Tamam değil. Okey ama sende hissettirdiği ne? Onu merak ediyorum.
Kadın.
Kadın.
Bana mesela kadın gibi geliyor.
Kadın.
Acaba kadın mesela Nemesis burada mı?
Buradayım.
Sence ne bunun cinsiyeti?
Bence hiçbir şeye benzemiyor. Yani kadın erkek yok.
Bu cinsiyetsiz ya. Ben de ikisini de anlamıyorum.
Tamam hissiyeti hissiyatı ne?
He, yok yok anladım da ben de yok yok bir şey, bir şey uyandırmadı. Yani cinsiyet ayrımı uyandırmadı.
Hmm.
Bence size öyle hissettirmesinin sebebi vücudundaki kılsızlık.
Bakınca kadına bakınca kadına benziyor.
Çünkü kadın yüzünde yani özellikle hani bıyığı, sakalı olmasını zaten alışık olmadığınız için direkt olarak ona yönleniyorsunuz. Bir, yani bıyık sakal görseniz hiç soru işareti bile olmaz.
Neye bağlayacaktı bunu?
Yok ya, ondan dolayı değil.
Bence biraz gözden dolayı da o ya.
Ya mes şuna yani merak ettim ben mi hani benim acaba mahalle baskısı veya hislerimden kaynaklı mı diye kadın gibi gördüm yani anlam veremedim niye kadınsı geldi madem cinsiyetsiz yapıldı diye.
Hmm. O.
Mesela iPhone'da bir ara üretmişti ya bir ses o da bana kadınmış gibi geliyordu. Erkek diye dinlediğinde ses erkek bir tane ses ürettiler ya e, Siri için falan kullanılıyor şimdi.
Hı hı.
Kadın mı erkek mi değil cinsiyetsiz bir ses. Erkek diye düşündüğünde erkek oluyor kadın diye düşündüğünde kadın oluyor. Bana hep kadınsı gelmişti mesela o konuşmalarda.
Siri kadın değil mi?
Bir tane üretilen değil, yeni gelecek olan Siri'de.
Ha.
Şu andaki kadın.
Yeni cinsiyetsiz Siri gelecek yani. Adı değişir büyük ihtimalle onun.
Bence buna feminen demek daha doğru olur.
Evet ama böyle hani biraz daha yüz hatları daha böyle bir oval ya.
Evet. Yüz hatlarından dolayı.
Ama mesela öyle dokunuşlar yapmışlar ki böyle bazı çıkıntıları da belirginleştirmişler.
He, onu kastediyorum.
Tam arası bir şey denemişler yani. Yani sabit bir ta- tanım mı bilmiyorum ama işte kaş çıkı, gözleri mesela falan değişik.
Evet, bak şakaklar şey çıkın.
Devam ediyorum bakalım.
Dur bekle bak.
Odaklanmışlar. O yüzden de yüzünü griye boyamışlar. Yine de korkutuculuğunu azaltmayı başaramamışlar diye düşünüyor olabilirsiniz. Her ne kadar dünyanın
Mesela bana bu korkunç gelmedi. Az önceki çok daha fazla korkunçtu yani.
en gerçekçi insansı robotu olarak lanse edilseler de teknolojik gelişmişlik açısından baktığımızda aslında bunların böyle karmaşık bir kukla ya da hatta daha da ileri gideyim bir vitrin mankeninden pek de farkı yok. Üzerindeki motorlarla hareket ettirilen mekanizmalar dışında. Dolayısıyla abartmaya da gerek yok. Bu tür robotları zaten uzunca bir süredir gösteri ve eğlence amacıyla üretiyorlardı. Bu yeni çıkan modellerin de hala bir yürümek ya da koşmak gibi vücuda ait özellikleri yok. Ve onun bu tür
Sabah bir uyanıyorsun böyle, pardon gece üçte karşında tam bu formda duruyor. Skin yok. Böyle opera söylüyor sana.
Terminator zaten ya.
Terminator gibi düşün ama bu yani. Böyle sana kilitlenmiş, gözler kıpkırmızı.
eksiklerini tamamlayan bir başka popüler robot üreticisi var biliyorsunuz. Boston Dynamics.
Bunlar çok iyiydi ya, izlemiştik. Hop.
İnsansı vücut hareketleri deyince bunlardan daha gelişmişi henüz üretilmedi. Her türlü atletik hareketi kusursuza yakın bir dengeyle ve ustalıkla gerçekleştirmeyi öğrendiler.
Baksana oğlum ya. Ay.
İşte tüm bu hareketleri yapabilen Atlas adlı bu robotun vücuduyla Ameka'nın yüzünü birleştirdiğinizi bir düşünsenize. Hem böyle hareket ediyor hem de böyle yüzünü şekilden şekle sokabiliyor. Bu iki robotu evlendirsek çocukları nasıl bir şeye benzerdi acaba? İyi de robotlar üreyemez ki diye düşünüyorsunuz değil mi? Artık üreyebiliyorlar. Bakın şimdi size bambaşka bir robot türü göstereceğim. Hiç korkmayacaksınız bu türdeki robotları görünce.
Asıl mevzu burada.
Ney?
Şimdi asıl mevzu başlıyor. Yani bence asıl mevzu olan kısım.
Çünkü humanoid robotlar gibi bize benzemiyorlar. Otomobil
Ben çok tırsıyorum böyle şeylerden. Bak harbi geçen gün Metaverse'ü de aynı şeyi söylüyorum. Ya göte geldik ya.
yapan endüstriyel robotlar gibi güçlü ve heybetli de değiller.
Mehmet Kanada eyvallah.
Tam tersine mini minicikler.
Kesene bereket.
Bana
Xenobot adı verilen bu robotlar bir milimetre genişliğinde küçük birer biyolojik makine.
kızıyorlar bu konuda yorum yaptığımda ya.
Ney?
Ya mesela şimdi herkes yazılıma kanalize oldu ya. Herkes bütün e, gençlerimiz yazılım okumak için elinden geleni yapıyor. Çünkü çağın mesleği o. Peki soruyorum şimdi o kadar hızlı ilerliyor ki. Velev ki bundan on yıl sonra sen bu mesleği eline alıp böyle hayata adapte olacağın zaman şu an diyelim ki yirmi yaşındasın. otuz yaşına geldiğinde ya bu yazılımlar yazılım üretebilmeye başlarsa ki olacak. Sen işsiz kalacaksın o dönem geldiğinde.
Bence öyle değil ya.
Bilmiyorum yani.
Şöyle, mesela abi şöyle düşün. Eskiden yani böyle bin dokuz yüz doksanlarda iki binlerde bir grafik tasarımcı çok daha fazla biliyorsun hani işçilik olarak iş yapmak zorundaydı. Bugün şimdi bir sürü tool çıktı o grafik tasarımcıların işini kolaylaştıran ama yine o grafik tasarımı alanında uzmanlaşan adam o tool'ları kullanıyor artık.
Evet.
Yani o uzmanlığını daha da ilerletmiş oluyor aslında. Sadece detayları makineye yüklemiş oluyor.
Ya evet ama ben de grafikerim.
Ya biri bir, bir, bir
Benim birçok arkadaşım işsiz kaldı teknolojiden dolayı. Ee, Kendini geliştirmeye getireceksin olayı ama hani sen istediğin kadar kendini geri- ge- geliştir.
Alo. Ha.
Bir yerden sonra bu teknolojinin gelişimi seni işsiz bırakıyor.
Şu anda birçok tool var mecbur otomatik kod. Ama gene aynısının birebir bir insan zekasını yerini alamaz abi. Mümkün değil ya. Şu an alamaz yani o dedikleriniz.
Tabii ki zaten.
Ya alacaktır abi. Mesela şeyler var. Pardon abi laf mı kestim? Burç abi girecekti galiba.
Yok ya ben çok ses vardı da pardon kusura bakmayın.
Yani şeyi söyleyeyim mesela bizim sosyolojicimiz şey diyordu.
Sen devam et.
Ya tar- yani tarihini tahmin edemez tabii ama yakın bir süre içinde hani cerrahlık dediğimiz şey yani doktorların yaptığı cerrahlık aşırı hani aşağı yani böyle altı yıl okunması falan gerekmeyen bir kademeye bile inebilir. Çünkü hani cerrahın biliyorsunuz profesyonelliği özellikle böyle ameliyatlarda falan ya.
Hı.
E bunları şu anda çok daha kolaylaştıran çok ileri teknoloji böyle biliyorsunuz illa videolarını görmüşsünüzdür işte üzüm kabuğunu zerre içeriye girmeden soyan cihazlar falan üretiliyor. Yani mesela birçok cerrah da
Geçen gün izledin mi o bir tane muz kabuğuna yapılan işlemi?
E, onlar mesela heh, onlar yani aslında birçok cerrahı hani totalden baktığımızda işsiz bırakıyor gibi görünüyor. Ama hani medeniyete katkısı daha mı fazla? Evet, daha fazla. Yani o açıdan bakmak lazım bu işe.
Bunlar insandan çok kurbağaya benziyorlar. Zaten Afrika pençeli kurbağasının embriyolarından alınan kök hücrelerden çıkarılan deri ve kalp hücreleriyle yapılmışlar. Deri hücreleri onların temel yapısını, iskeletini bir anlamda oluştururken kalp hücreleri de bir küçük motor gibi çalışarak hareket etmesini sağlıyor. Xenobotu ileri itmek için hacim olarak küçülüp genişliyor. Tüm bunlar bir deneme yanılma süreci, yani evrimsel bir algoritma kullanılarak belirli bir görevi gerçekleştirmek için bilgisayar simülasyonlarıyla otomatik olarak tasarlanıyor. Bu minik robotlar yürümek, yüzmek, peletleri itmek, küçük yükleri taşımak için üretiliyor. Gruplar halinde çalışabiliyor, yemek yemeden haftalarca hayatta kalabiliyor ve yaralanmalardan sonra kendilerini iyileştirebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunlar robot değil ki, bildiğin canlı organizma. Bilgisayar ve robot bilimi profesörü Josh Bongard da diyor ki çoğu insan robotları metal ve seramikten yapılmış olarak düşünür. Ancak bir robotun neyden yapıldığı değil, ne yaptığı, kendi başına insanlar adına hareket edip etmediği önemlidir. Dolayısıyla bu hem bir robot hem de genetiği değiştirilmemiş kurbağa hücrelerinden yapılmış bir mikroorganizma. Moleküler biyoloji ve yapay zekanın bir kombinasyonu.
Çok garip değil bu ya.
İşte aynı profesör geçtiğimiz günlerde başlangıçta küre şeklinde olan ve yaklaşık üç bin hücreden oluşan bu xenobotların çoğalabildiğini keşfettiklerini açıkladı. Ancak bu olay nadiren ve belli koşullar altında olabiliyormuş. Buna kinetik replikasyon deniliyor. Moleküler düzeyde gerçekleştiği bilinen ancak daha önce tüm hücreler veya organizmalar ölçeğinde hiç gözlemlenmemiş bir süreç. Araştırmacılar yapay zekanın da yardımıyla xenobotları bu tür kopyalamalarda daha etkili hale getirebilmek için binlerce vücut şeklini test etmiş. Peki ne bulmuşlar en sonunda? Pac-Man şeklini. Evet, kullandıkları süper bilgisayar bin dokuz yüz seksenlerin video oyunu Pac-Man'dekine benzeyen bir C şekli bulmuş. Bir petri kabında minik kök hücreler bulabildiğini, yüzlercesini ağzında toplayabildiğini ve birkaç gün sonra hücre demetinin yeni xenobotlara dönüştüğünü keşfetmişler. Burada ilginç olan şey yapılan programlama. Kullandıkları yapay zeka bu minik makineleri bizim bildiğimiz türde programlamamış, şekli üzerinden tasarlamış. Profesör Bongard diyor ki, şekil özünde bir programdır. Şekil bu inanılmaz şaşırtıcı süreci güçlendirmek için xenobotların nasıl davrandığını etkiler. Bu mikrobotlar henüz çok yeni bir teknoloji ve bu konuda yapılan araştırmalar da pioneer denilen böyle bilimin, teknolojinin uçlarında yapılan araştırmalar. Bunları geçen yüzyılın ortalarında yeni yeni ortaya çıkmaya başlayan çok ilkel bilgisayarlara benzetebiliriz. O yüzden de henüz somut ve pratik bir uygulaması yok. Peki gelecekte nerelerde kullanılabilir? Gelecekte bu minik robotlar hem insan vücudunda hem de gezegenimizin vücudunda görev alabilir. Mesela okyanuslarda mikroplastik atıkları toplayabilir ya da radyoaktif atıkları temizleyebilir. Bir ilacı insan vücudunda taşıyabilir. Atar damarlarımızı tıkayan
<laughs> Chat amına koyayım. Tukan abi anlıyor mu acaba?
o plakları temizleyebilir. Gördüğünüz gibi pek çok çeşit robot türü var.
<chuckles>
Bunlardan bazılarının yaptığı araçları yıllardır hemen her gün kullanıyoruz. Bazılarını gördüğümüzde aslında topu topu otuz iki tane servo motorun hareketlerine baktığımızı bile bile yine de ürküp irkiliyoruz. Bazılarının danslarını seyredip gülüp eğleniyoruz.
Bak bu burayı anladım.
Ama tüm bu robot türleri içerisinde kişisel olarak beni en çok korkutanlar göremediklerimiz.
Bana bunlarla gel.
Kendi kendini kopyalamaya başlayan biyoteknolojik mikro robotlar ve hatta daha da küçüğü nano robotlar. İnsan göremediğinden, bilemediği şeylerden korkar, öyle değil mi? Zaten bu örnekte beni korkutan da tam olarak bu. Göremediğimiz kadar küçük robotlar görebildiklerimizle birleştiğinde ortaya ne çıkacak? Ve çıkan şey bizi ne kadar derin bir tekinsiz vadiye sürükleyecek.
Evet. <laughs> ee, bayağı iyi video ya.
Ya bunun temelinde asıl kafa karıştıran kısmı ben size şöyle söyleyeyim. Hani bence asıl tartışılması gereken konu şu. E, bugüne kadar mesela bak Detroit diyorsun. Detroit bile hani böyle robot distopyaları falan kuran filmler, diziler, oyunların hepsinde bu robotlar cansızdı. Bu şekilde distopyalar kuruldu ama bu neredeyse hiç düşünülmemiş bir konuydu.
Evet.
Yani şu an önümüzde hem bir canlı var hem de biz onu kendi menfaatlerimiz için kullanmayı planlıyoruz. Ki bugüne kadar cansız robotlar için Bill Gates bile zamanında robot hakları için falan filan çok konuşmuş, yazmış birisi. E şimdi bu, bunlar da teknik olarak canlılar. Yani çok büyük kaos çıkacak bak görürsünüz. <chuckles> Ya hayvan hakçıları falan filan delirecek bunlar yayıldığında.
Oğlum ben hep, ben hep söylüyorum arkadaşlar. Biz yaraydık. <laughs> Bak söylüyorum yaraydık. elli sene ya.
Yani çok basit baktığında büyük firmaların en büyük eee, <clears throat> amacı sıfır fire adı altında geçiyor.
elli sene.
Sıfır fire, sıfır insan hatası. Eee, bir Japonların çıkardığı bir şeydi bu. Eee, üç tane kuralları var. Sıfır fire, sıfır insan hatası. Bir de bir şey daha vardı, unuttum. Şimdi bunun dersini vermişlerdi zamanında ben bir yere işe girmek istediğimde. Adam anlattı anlattı. En son dedi ki sorusu olan var mı? Ben elimi kaldırdım. Hocam dedim, anlatmış olduğunuz şeyler robotlara uygun şeyler. Biz insanız. Şu anda bize şu anda komple işsiz kalmamızı anlattınız. Yani gerçekten bizi işsiz mi bırakmak istiyorsunuz dedim. Beni işe almadılar, sonra çıkarttılar.
<laughs> Bırakmışlar.
Sağ olsunlar.
<laughs> Bırakmışlar.
Tahmin et, ben de onu diyecektim.
İş, işsiz bırakmışlar ya özetle.
Öyle bir anımız vardı.
Haklısın deyip çıkabilirsin.
Amaç o yani.
<laughs>
Oğlum diyorum ki ne diyorum?